Merhaba, Kazım Karabekir'in bir kitabını daha okudum. Paşaların Kavgası. Esas adı İnkılap Hareketlerimiz ancak yayın evi daha ilgi çeker diye bu isimle yayınlamış. 1991'de ilk baskısı yapılmış bu kitabın. Orijinal metinle tekrar basılmış. Paşa'nın 21 kitabı var. Bunlardan İstiklal Harbimiz ilk yayınında mahkeme kararıyla toplatılmış. 5 sene sonra mahkeme sonuçlanmış ve tekrar yayınlanmaya başlanmış. Tarihi karakterlerin anılarını okumak, eğitim hayatımız boyunca okuduğumuz tarihi olaylara yakından bakmak ve o anları yaşayanların gözünden detayları görmek gibi. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Kitabın ilk cümlesi. Milli Mücadele ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında Paşa'nın anılarını okuduğunuz zaman hak vereceksiniz bu söze. İsmet Bozdağ'ın yazdığı ön sözden bir bölümle başlıyorum. Savaş, devrim, ihtilal gibi olağanüstü zamanlarda liderler, çevrelerinde kendileriyle ideallerini paylaşan güçlü, vefakar insanlar isterler ve çoğu zaman da bulurlar. Savaşsa kazanılınca, devrimse yapılınca, ihtilalse başarılınca çevredeki insanlar yavaş yavaş yavanlaşırlar. Lideri sıkmaya başlarlar. Lider önce bunlarla hoş geçinmenin çarelerini arar. Fakat her halleri o kadar sıkıcıdır ki lider yavaş yavaş bunlardan kurtulmanın yollarını aramaya başlar. Oysa bunlar kendisiyle birlikte halkın içinde bir şöhret olmuşlardır. Lider kadar değilse de liderlerden sonra bunların çevresinde de birer halka oluşmuştur. Liderlerin işlerine karışırlar, fikir söylerler, bazı işleri sahiplenirler. Oysa bütün bunlar liderin canını biraz daha sıkmaktan başka bir şeye yaramaz. Sonunda lider bunlardan kurtulmanın çarelerini aramaya başlar. Çünkü hiçbir ülkede iki tane kral yoktur. Kurtuluş Savaşı'mızda Atatürk ve arkadaşları arasında da böyle bir kopuşma, böyle bir çekişme oldu. Çünkü bağımsız bir devlet kurmakta anlaşmışlardı ama bu devlete verecekleri biçimde anlaşamamışlardı. Devleti kimin yöneteceğinde, kimin baş, kimin göz kulak, kimin ayak olacağında kimsenin fikri yoktu. Herkes nasıl savaşta her şeyi yapmak için var gücüyle çalışıyorsa, savaştan sonra da var gücüyle her şeye karışacak, daha doğrusu devletin akıl hocası olacaktı. Paşa'nın anılarına geldiğimiz zaman Ali Şükrü sahneye çıkıyor. Başlığıyla bir anısı var ve altını çizdiğim yer şöyle.
14 Kasım akşamüstü Gazi ve Fevzi Paşalarla ben trenle Ankara'dan İzmit'e hareket ettik. Gazi pek asabiydi. Muhaliflerden Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey Ankara'ya matbaa makinesi getirtmiş. Tan adında bir gazete çıkaracakmış. Siz hala uyuyorsunuz diye yaveri Cevat Abbas Bey'e iyice veriştirdi. Ve yakın yıkın diye de çıkıştı. Yalnız kalınca kendilerini teskin ettim ve bu tarzdaki beyanatının dışarıya aksedebileceğini ve pek de doğru olmadığını anlattım. Epey bir süre sonra yine Ali Şükrü ile ilgili başka bir yerde şunu anlatıyor paşa. Ne kötü bir tesadüftür ki bugün Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey'in ortadan kaybolması ve bunun Mustafa Kemal Paşa'nın muhafız taburu komutanı Topal Osman Ağa'nın bir cinayeti olarak ortaya yayılması, Ankara havasında bir samimiyetsizlik ve bir itimatsızlık uyandırmaya sebep oldu. Yeni intihaba karar verildiği bir günde Ankara'da matbaa açmış ve gündelik siyasi bir gazete çıkarmaya başlamış bulunan bir muhalif mebusun ortadan yok edilmesi çirkin olduğu kadar tehlikeli bir işti. Bunu muhalif mebuslar doğrudan doğruya Gazi'den biliyorlar ve tevkif müzekkeresi çıkartmaya kadar da ileri gidiyorlardı. 2 Nisan sabahleyin saat 7'de istasyonda Başvekil Rauf Bey'in ikamet ettiği daireden Müdafaa-i Milliye Vekili Kazım Paşa telefonla yaverine şunu yazdırmış. Bugün saat 6'dan beri Çankaya'da Gazi'nin köşkü civarında muhafız taburu ile Osman Ağa taburu arasında müsaademe başladı. Osman Ağa ve 10 kadar mahiyeti maktul düşmüş. Gazi, Latife Hanım'la birlikte istasyonda Rauf Bey'in yanında İsmet ve Kazım Karabekir paşaların da gelmesini istiyorlar. Derhal gittim. Gazi'yi çok müteessir buldum. Muhafız Nizamiye taburunun kendi dairesini delik deşik ettiklerini anlattı. Neticede Osman Ağa taburu ile anlaşırlar mı diye endişe ediyorlardı. Kars'tan gönderdiğim bu 1000 fedailik Giresun taburu tarihinin sonunu böyle görmek beni çok müteessir etti. 14 Kasım'da trenle Ankara'dan Bursa'ya ayrıldığımız gün Gazi'nin Cevat Abbas Bey'e Ali Şükrü Bey ve matbaası hakkında söylediği şiddetli sözler ve benim de kendilerini teskinim hatırımda kaldı. Bu aralık muhafız taburu kumandanı İsmail Hakkı Bey de geldi. Gazi endişesini ona da söyledi ve taburundan emin misin diye sordu. O da emin olduğunu söyledi. Nihayet mesele birçok masumun ölümüyle neticelendi. Ali Şükrü Bey'in cesedi de ertesi günü ortaya çıktı. Telefon telleriyle boğulmuş ve Çankaya gerilerinde bir yere gömülmüş. 4 Nisan'da Ali Şükrü Bey'in cenazesi ikinci grubun elleri üstünde meclis kapısına getirildi ve ikinci kurban gidiyor diye haykırışmalar oldu. İstanbul'dan geçirerek Trabzon'a göndermek istiyorlardı. Bunun şu aralık sebep olabileceği tezahürler memleket hesabına çok zararlı olabilirdi. Hükümetin kararı ile İnebolu üzerinden Trabzon'a götürüldü. Akşamüstü de Millet Meclisi'nin kararı ile Osman Ağa'nın cesedi meclis binası önünde asıldı.
Bu iki konu birbiriyle ilgili olduğu için farklı yerlerden birleştirerek okudum. Şimdi arada altını çizdiğim yerlere kaldığım yerden devam ediyorum. Gazi'nin Balıkesir hutbesi. 7 Şubat'ta Ulu Cami'de öğle namazını kalabalık bir cemaatle kıldık. Sonra mevlüt okundu. Bundan sonra da Mustafa Kemal Paşa minbere çıkarak mükemmel bir hutbe okudu. Bu tarihi hutbeyi aynen yazıyorum. Allah birdir. Şanı büyüktür. Allah'ın selameti, atifeti ve hayrı üzerinize olsun. Peygamberimiz Efendimiz Cenab-ı Hak tarafından insanlara hakayık-ı tebliğe memur Resulü olmuştur. Kanun-ı esası cümlenizce malumdur ki Kur'an azimüşşandaki husustur. İnsanlara feyz ruhu vermiş olan dinimiz son dindir, ekmel dindir. Çünkü dinimiz akla, mantığa, hakikate tamamen tevafuk ve tetabuk ediyor. Eğer akla, mantığa ve hakikate tevafuk etmemiş olsaydı, bununla diğer kavanin tabiiye-i ilahiye beyninde tezat olması icap ederdi. Çünkü bil cümle kavanin kevniyeyi yapan Cenab-ı Hak'tır. Arkadaşlar, Cenab-ı Peygamber mesaisinde iki darbe, iki haneye malik bulunuyordu. Biri kendi hanesi, diğeri Allah'ın eviydi. Millet işlerini Allah'ın evinde yapardı. Hazreti Peygamber'in eseri mübareklerine iktifaen bu dakikada milletimize, milletimizin hal ve istikbaline ait hususatı görüşmek maksadıyla bu Dar-ı Kutsi'de Allah'ın huzurunda bulunuyoruz. Beni buna mazhar eden Balıkesir'in dindar ve kahraman insanlarıdır. Bundan dolayı çok memnunum. Bu vesileyle büyük bir sevaba nail olacağımı ümit ediyorum. Efendiler, camiler birbirimizin yüzüne bakmaksızın yatıp kalkmak için yapılmamıştır. Camiler, itaat ve ibadet ile beraber din ve dünya için neler yapılmak lazım geldiğini düşünmek, yani meşveret için yapılmıştır. Millet işlerinde her ferdin zihni başlı başına faaliyette bulunmak elzemdir. İşte biz de burada din ve dünya için, istikbal ve istiklalimiz için, bilhassa hakimiyetimiz için neler düşündüğümüzü meydana koyalım. Ben yalnız kendi düşüncemi söylemek istemiyorum. Hepinizin düşündüklerinizi anlamak istiyorum. Amali milliye, irade-i milliye yalnız bir şahsın düşüncesinden değil, bilumum efrad-ı milletin arzularının, emellerinin muhassalasından ibarettir. Binaenaleyh benden ne öğrenmek, ne sormak istiyorsanız serbestçe sormanızı rica ederim.
Gazi minberden indi ve mihrabın önünde namaz kıldığımız yerde yanıma geldi. Halkın suallerine cevap verirken şu sözleriyle hutbeyi sena ile izah etti. Biliyoruz ki Hazreti Peygamber zamanı saadetlerinde hutbeyi kendisi irade ederlerdi. Gerek Peygamber Efendimiz ve gerek Hülafai Raşidi'nin hutbelerini okuyacak olursanız görürsünüz ki gerek Peygamber'in gerek Hülafai Raşidi'nin söylediği şeyler o günün meseleleridir. O günün askeri, idari, mali ve siyasi, içtimai hususatıdır. Ümmet-i İslamiye, tekessür ve memalik-i İslamiye tevessüye başlayınca Cenab-ı Peygamber'in ve Hülafai Raşid'in hutbeyi her yerde bizzat kendilerinin irade etmelerine imkan kalmadığından halka söylemek istedikleri şeyleri iblağa bir takım zevatı memur etmişlerdir. Bunlar her halde en büyük rüyesa idi. Onlar cami-i şerifte ve meydanlarda ortaya çıkar, halkı tenvir ve irşat için ne söylemek lazımsa söylerlerdi. Bu tarzda devam edebilmesi için bir şart lazımdı. O da milletin reisi olan zatın halka doğruyu söylemesi, halkı dinlemesi ve halkı aldatmaması. Halkı ahvali umumiyeden haberdar etmek son derece haizi ehemmiyettir. Çünkü her şey açık söylendiği zaman halkın dimağı hali faaliyette bulunacak, iyi şeyleri yapacak ve milletin zararına olan şeyleri reddederek şunun veya bunun arkasından gitmeyecektir diyerek padişahların hutbeyi Arapça okutmalarının istibdatlarını idame için olduğunu, bunun için hutbenin Türkçe olması lüzumunu bildirdi. Başlık Gazi Halk Partisi'ni açıklıyor ancak son okuduğum paragraf Halk Partisi ile ilgili değil, hutbelerin neden Türkçe okunması gerektiği ile ilgiliydi. Bu konuda Atatürk'ün düşüncesi. Gazi konuşmasının yankılarını yokluyor. Akşam Mustafa Kemal Paşa bugünkü beyanatını nasıl bulduğumu sordu. Ben de kendilerine olan bağlılığım kadar kendilerinden aynı karşılığı gördüğüme dayanarak fikrimi söyleyeceğimi bildirdim ve dedim. Dünya işlerini camilere soktuğumuzun acısını çektiğimiz yetmez mi paşam? Milli işlerimizi neden yine camilere sokuyoruz? Ve neden bilhassa siz başkumandan olduğunuz halde dinle, hilafetle bir din adamı gibi hatta daha ileri giderek meşgul oluyorsunuz? Ve münevverlerimiz haklı olarak bu gidişi iyi telakki etmeyeceği gibi bu yolda esasen tehlikelidir. 1921 Şubat'ında Doğudan teklifimde bir takım muhafazakarların yine işe karışarak teceddüt hareketlerinden mahrum kalacağımız endişesini arz etmiş ve memleketin yüksek mütehassıslarıyla esaslı programlar yapılarak bunların tatbikinde sebat ve sadakat lüzumunu bildirmiştim.
Paşam, görüyorum ki siz din ve hilafet kuvvetlerine çok ehemmiyet veriyorsunuz. Şu halde muhafazakarlara dayanmak istiyorsunuz. Size bu vesileyle bir daha o eski teklifimi arz edeyim. Yanımda bir sureti var. Bir daha lütfen okuyunuz. Türk milleti teceddüde muhtaçtır. Bunu da mütehassıslarımızla başarabiliriz. Ve asla camilerde değil ve muhafazakarlarla da değil. Din vicdan kanaatidir. Münakaşaya gelmez. İlim adamı olan bizlerin ve hele sizin bunu ele almanızı katiyen doğru bulmuyorum. Bunu tamamıyla bir kenara bırakmalısınız. Burayı okumuştuk. Bir başka bölüm. Kur'an'ın Türkçe'ye çevrilişi. Bu bekleyişim uzun sürmedi. Hemen bu akşam Heyet-i İlmiye şerefine Türk Ocağı'nda verilen çay ziyafetinde ilk tehlikeli hamle göründü. Şöyle ki ziyafete Mustafa Kemal Paşa da ben de davet edilmiştik. Vekillerden kimse yoktu. Hayli geç gelen Mustafa Kemal Paşa, Heyet-i İlmiye'nin şimdiye kadarki mesaisiyle ilgili görünmeyerek Kur'an'ı Türkçe'ye aynen tercüme ettirmek arzusunu ortaya attı. Bu arzusunu ve hatta mücbir olan sebebini başka muhitlerde de söylemiş olacaklar ki, bugünlerde bana Şehriye Vekili Konya Mebusu Hoca Vehbi Efendi vesair sözüne inandığım bazı zatlar şu malumatı vermişlerdi. Gazi, Kur'an-ı Kerim'i bazı İslamlık aleyhtarı züppelere tercüme ettirmek arzusundadır. Sonra da Kur'an'ın Arapça okunmasını namazda bile yasaklayarak bu tercümeyi okutacak ve o züppelerle işi alaya boğarak güya Kur'an'ı da İslamlığı da kaldıracaktır. Etrafındaki böyle bir muhit kendisini bu tehlikeli yola sürüklüyor. Bazı yeni kişilerden de söz ettikleri gibi bu akşam da bu fikre ayak uyduran bazı kimseler görünce bu tehlikeli yolu önlemek için Mustafa Kemal Paşa'ya şöyle cevap verdim. Devlet reisi sıfatıyla din işlerini kurcalamaklığınızın içeride ve dışarıdaki tesirleri çok zararımıza olur. İşi alakadar makamlara bırakmalı. Fakat rastgele şunun bunun içinden çıkabileceği basit bir iş olmadığı gibi kötü politika zihniyetinin de işi karıştırabileceği göz önünde tutularak içlerinde Arapçaya ve dini bilgilere de hakkı ile vakıf, değerli şahsiyetlerin de bulunacağı yüksek ilim adamlarımızdan mürekkep bir heyet toplanmalı. Ve bunların kararına göre tefsir mi, tercüme mi yapmak muvafıktır, ona göre bunları harekete geçirmelidir. Din adamlarına ne lüzum var? Dinlerin tarihi malumdur. Doğrudan doğruya tercüme edivermeli gibi bazı hoşa gider bir fikir ortaya atılınca buna karşı müstemlekeleri İslam halkıyla dolu olan büyük milletler kendi siyasi çıkarlarına göre Kur'an'ı dillerine tercüme ettirmişlerdir. İslam dinine ve Arapça diline hakkıyla vakıf kimselerin bulunmayacağı herhangi bir heyet tercümeyi mesela Fransızcasından da yapabilir.
Fakat bence burada maarif programımızı tespit için toplanmış bulunan bu yüksek heyetten, vicdani olan din bahsinden değil, müsbet ilim cephesinden istifade hayırlı olur. Kur'an'ın yapılmış tefsirleri var. Lazımsa yenisini de yaparlar. Devlet otoritesini bu yolda yıpratmaktansa milli kalkınmaya hasretmek daha hayırlı olur dedim. Mustafa Kemal Paşa beyanatıma karşı hiddetle bütün içini ortaya döktü. Evet Karabekir, Arapoğlu'nun yaverlerini Türk oğullarına öğretmek için Kur'an'ı Türkçe'ye tercüme ettireceğim ve böylece de okutturacağım. Ta ki budalalık edip de aldanmakta devam etmesinler. Eser kiminmiş başlığıyla Paşa'nın anılarında şöyle bir yer var, altını çizdiğim yine. 21 Ağustos'ta Büyük Millet Meclisi'nde Lozan Sulh Muahedesi'nin müzakeresinde Hariciye Encümeni Reisi Yusuf Kemal Bey nutkunda şunları da söyledi. Bütün bu işin başından nihayetine kadar endişeli zamanlarda belki de hiç meyus olunmamıştır ya, meyusiyet geldiği anlarda daima ve daima bunu demir eliyle tutan büyük Türk evladına bütün Türklük namına demelidir ki sana yalnız minnet, şükran değil Mustafa Kemal Paşa, bu senin eserindir ki bu eser Türk'ün hürriyet ve istiklalidir. Hariciye Encümeni Zabıt Katibi Tevfik Rüştü Bey de şunu söyledi. Encümen Reisimiz Yusuf Kemal Beyefendi tarafından büyük reisimize hitaben iraat edilen samimi hitabeyi bütün encümen arkadaşlarım namına arz ve tekrar etmeyi bir vazife bilirim. Celse bittikten sonra Yusuf Kemal Bey koridorda bana şu sözleri söyledi. Paşa, sizi de tebrik ederim. Bu eserde en büyük hisse sizindir. Ben de kendisine şu cevabı verdim. Millet kürsüsünden en küçük bir hisse vermeniz daha kıymetli olurdu. 23 Ağustos Perşembe günü İsmet Paşa nutkunu söyleyecekti. Meclis bahçesinde kendilerine Yusuf Kemal Bey'in beyanatını hatırlattım ve bana karşı hususi cümlesini de söyledim. Ve eğer İsmet de her şeyi Gazi'ye, millet kürsüsünden bahşederek tarihe karşı haksızlık edeceği gibi istikbal için Gazi'ye istediğini yapabilecek bir kudret vermiş olacağını ve bunun önüne hiçbirimizin geçemeyeceğini anlattım. Her şeyi ben yaptım diyebilen bir adamın bundan sonra da her şeyi ben yapacağım iddiasıyla ne tehlikeli maceralara atılabileceğine tekrar Enver Paşa'yı misal göstererek İsmet Paşa'nın dikkatini çektim. İsmet Paşa, merak etme mühim noktayı unutmam demekle beraber millet kürsüsünden bu husustaki sözleri aynen şunlar oldu.
Arkadaşlar, bir vazife-i esasiyi ifa etmek için şunu da söylemek isterim. Gerek savaş sırasında ve gerekse barış konuşmaları sırasında sevki kaderle ağır mesuliyetler altında bulundum. Ağır mesuliyetler altında memleketin hayat-ı menafiine taalluk edebilecek ağır kararlar vermek vaziyetinde bulundum. Ve bunların hepsinde merkezi idareden ayrı olarak ya düşman karşısında veya sulh müzakeratında olduğu gibi Avrupa ortasındaydım. Siyasi tabir ile siyasi muhasımlar arasında bulundum. Bu kadar ağır mesuliyetleri almak için ve bunların içinde en büyük müşkilat karşısında dahi hedefe karşı yürümek için malik olduğum kuvvet kaynağı bilhassa Büyük Millet Meclisi Reisi Mustafa Kemal Paşa'dır. Arkadaşlar, yalnız şahsi bir minnet ve şükran ifade etmek için söylemiyorum. Vazife ve iş noktayı nazarından bir hakikati ifade etmek için söylüyorum. İnsan çok bunaldığı zamanda en muvafık tedbirin daha büyük ve samimi birisi tarafından teyit edilmesine muhtaçtır. Büyük ve karışık vaziyetler içerisinde en büyük tedbir o kadar basittir ki, ekseriya onu bulmak çok müşkildir. Fevkalade karışık, dolaşık bulutlarla kaplı bir muhit içerisinde yol gösterecek bir sağlam görüş lazımdır. Bu sağlam görüşü gerek muharebe hayatında ve gerek sulh hayatında bize gösteren Mustafa Kemal Paşa olmuştur. Aldığım vazifelerde muvaffakiyet hasıl olmada gerek harpte ve gerek sulhte başlıca amil olarak Mustafa Kemal Paşa'yı muvacehe-i millette ifade ediyorum. Gazi tek adam oluyor başlığıyla devam ediyor aynı konuda. Mustafa Kemal Paşa bu takdir yarışlarını büyük bir zevkle dinledikten sonra milli ve askeri işlerimizin temelini kuranları, canla başla çalışanları kısaca olsun millet kürsüsünden millete ve tarihe tevdiyi artık lüzum görmedi. Bundan en çok etrafına topladığı değersiz kimseler istifadeye koyuldu. Mustafa Kemal Paşa'dan başka ortada kimse bırakılmadı. O kurtardı ve o kurtaracak teranesi hazıra konmak isteyen dal kavukların dillerinde destan oldu. Artık her akşam aleminde onun yüzüne karşı methiye yarışı aldı yürüdü. Bütün bu muhiti 2. Millet Meclisi'nde kazanmıştı. Meclisin çehresi pek garipti. Sarıklı, sarıksız, muhafazakarlar, terakki taraftarları, din ve ahlak aleyhtarı züppeler suni bir birlik gösteriyorlardı. Meclis umumi heyetiyle Mustafa Kemal Paşa'nın emrine ram idi.
O sağa da gitse, sola da gitse hep beraber ona ayak uyduracaklardı. Dışarıda kendi emekleriyle hayatlarını fakirce kazanabilen bu zümre, pek az müstesnasıyla şimdi devlet hazinesinden zenginleşiyor ve ihsanlara da gark oluyor, aristokrat bir tabaka halini alıyordu. Bunlar da mensuplarını memuriyetlere kayırarak veya kazandırarak etraflarında tabakalar teşkil ediyorlardı. İşte Cumhuriyet hükümeti Türk milletine feyzini bu suretle dağıtıyordu. İstiklal Harbimizin bu şuursuz ve suni neticesinden müteessir olanlar, vatanseverler vardı. Fakat çok azlıktı. Başlığımız Karabekir Paşa'nın teftişleri. Altını çizdiğim yerde şöyle. Şunu da kaydedeyim ki, en eski Türk ırkından olduklarını daima sözle ve yazıyla işaret ettiğim Kürtler de en zayıf zamanımızda dahi içten ve dıştan yapılan türlü tahriklere rağmen bana olan sevgi ve güvenlerini daima göstermişler ve milli hükümetimize karşı sadakatten ayrılmamışlardı. Fakat 2. Büyük Millet Meclisi'ne ikinci gruptan kimse alınmamak hatasına bunların sadakatle hizmet eden bir iki mebuslarının alınmaması hatası da eklenmişti. İkinci Büyük Millet Meclisi Doğu'nun gözünü doyurmuyor ve onlarda endişe uyandırıyordu. İstanbul ve Trakya teftişlerin başlığında şöyle bir yer var. İstiklal Harbi'nde birinci derecede vazife gören bu arkadaşlar dahi sabahleyin top sesleriyle uyandıktan sonra Cumhuriyet'in ilan olunduğunu öğrenmişlerdir. Mustafa Kemal Paşa mefküresi olan hilafet ve saltanat makamına geçmesini arkadaşlarının önlediğini görünce Cumhur Reisliğine de mani olacakları endişesiyle işi çabucak bitirmek suretiyle Millet Meclisi'ni bile toplayabildiği 118 kişiye dayanarak Cumhur Reisliğine geçmiştir. İşin daha vahim ciheti de mevkiinde kalabilmek için eski arkadaşlarını Cumhuriyet aleyhtarı ve padişah taraftarı göstermesidir. İstiklal Harbi'nin ön saflarındaki arkadaşlara halkın ve gazetecilerin şikayeti ve vaziyet hakkında endişeli sualleri işi daha da kızıştırıyor. Mustafa Kemal Paşa şerefimizle ve hatta canımızla oynamaktadır. Ankara ile bazı İstanbul gazeteleri gittikçe artan bir tecavüzle çarpışmaktadırlar. İstanbul'da İstiklal Harbi arkadaşlarımızdan 2. Ordu Müfettişliğine tayin olunan Ali Fuat Paşa ve siyasi mümessil sıfatıyla İstanbul'da vazife gören Adnan Bey ile de görüştüm.
Hepsi de Mustafa Kemal Paşa'nın bu hareketinden teessür duymuşlardı ve istikbalde keyfi hareket edeceğinden endişeliydiler. Halka ve matbuata karşı zor durumda bulunduklarını ve bu sevinçli günlerin herkese zehir edildiğini anlatıyorlardı. Ankara'dan esen havanın istibdat kokusuyla meşbu olduğunu, intihaba esas olan umdelerin ikinci maddesine rağmen Osmanlı Hanedanı aleyhine de atıp tutmalar başladığını ve ilk günden beri kendisini tutan bizler aleyhine Mustafa Kemal Paşa'nın fikri ve fiili aleyhtarlık uyandırmaya başladığını öğrendim. Koca İstiklal Harbi. Daha sevinçlerine doyamadık. Uğrunda fedakarlık edenleri ne çabuk elem ve ızdıraba düşürdün. Dışlanan Karabekir susuyor başlığımız. Mustafa Kemal, Fevzi ve İsmet Paşaların bir arada üçlü resimleri bastırılmıştı. İstiklal Harbi'ni bu üç başın idare ettiği propagandası yapılıyor. Doğu Cephesi harekatı küçültülüyor. Adeta İstiklal Harbi çerçevesinden benimle birlikte çıkartılıyordu. Feragat ve fedakarlıklarıyla bu davaya hizmet edenler yerine yeni şahsiyetler belirtiliyordu. Mustafa Kemal Paşa meclis reisi olarak sağına Fethi Bey'i, başvekil olarak da soluna İsmet Paşa'yı almış, her üçünün de dillerine doladıkları bir yolculuğa çıkmışlardı. Erkan-ı Harbiye Reisi Fevzi Paşa da ordu ile arkalarından sessiz sedasız yürüyecekti. Uzun harp yıllarının elem ve ızdırapları ve acı tatlı binbir hatıralarıyla vücut bulan milli birliğimiz ve milli selabetimiz, milli seciyemiz ve milli hürriyetimiz, şimdi son muvaffakiyetlerin sarhoşluğu ve ihtirasıyla gevşeyecek, çözülecek, bozulacak mıydı? Bu hal silahla emellerine kavuşamayan düşmanlarımızı er geç emellerine kavuşturacak bir parçalanmaya, bir yıpranmaya, bir çöküntüye sebep olmayacak mıydı? Bu düşünceler yalnız benim değildi. İstiklal Harbi'nin başından sonuna kadar en ön saflarda vazife alanlar da, iradelerine sahip olan şahsiyetler de böyle düşünüyorlar ve endişe ve ızdırap duyuyorlardı. Bir millette bir gazi olur. Mustafa Kemal Paşa, muntazam tuttuğunu işittiğim hatıratını vesikalarıyla birlikte getir de bir göreyim. Hiçbir tarafta herkes gibi benim İstiklal Harbi'nin banisi olduğumu ve Türk milletini ölümden kurtararak ona istiklalini bahşettiğimi söyleyeceğine kendini de benim payime çıkartacak propagandalar yaptırıyorsun. Bir millete ancak bir gazi olur. Bu yürüyüşe ayak uydurmaya çalış. İstiklal Harbi'ni nasıl emirlerimle başardıksa bundan sonrası da ondan başka türlü olamaz, demiş.
Aynı bölümde sonuncu paragrafta da şöyle devam ediyor. Propagandasını yapan ve etraftan laf taşıyanları eksilmeyen Mustafa Kemal Paşa, bugün de benim hatıratıma el atmak kararındaydı. Buna muvafakat edemezdim. Hatıratımı elden almak için 3 kere evimi bastırıp arattı. 3000 nüsha eserimi yaktırdı ve bir hayli evrakımı aldı. Fakat o ancak bir gölge yakalamıştır. İstanbul'un Kurtuluş Günü. Ordumuz vatanı pek büyük felaketlerden kurtardıysa bunu yapan Türk ordusu değil, Türk milletidir. Ordu ancak bir milletin timsali müşahhasıdır. Bir millet kavi olursa ordusu da o kadar kuvvetli olur. Bu büyük zaferi Türk ordusu kadar Türk milleti de yapmıştır. Bugünü buradan tesis etmekle yeni nesillere gayet mühim bir ihtarda bulunuyoruz. İhtar bütün milletin kalbinden coşup gelen bir feryattır. Bir zamanlar Türk milleti ihanete kurban edilmekle milli varlığından ayrıldı ve düşman ayakları altında ezildi. Fakat azim ve iman sayesinde bugün milli varlığımız teessüs etti. Bundan sonra ahdü peyman vermeliyiz. Bir daha o kara günleri görmeyeceğiz. Eskiden içimizde ihanetler oldu. Bunlar olmayacaktır demeliyiz. Son yıllarda Genelkurmay'ın bir afişi vardı ya, güçlü ordu, güçlü Türkiye diye. Bu paragrafın altını çizmemin nedeni o. Bir millet kavi olursa ordusu da o kadar kuvvetli olur. Yani onu Kazım Karabekir de söylemiş. Ve Paşa'nın kitaptaki son sözü. Vatandaş, milletin hürriyetini tehlikede görürsen, karşındaki kim olursa olsun tek dağ başı mezar oluncaya kadar mücadele etmek vazifendir. Çünkü insanlarda hayat denen şeyin kıymeti ancak hürriyet iledir. Hür öl, esir yaşama. Kazım Karabekir. Kazım Karabekir'in Paşaların Kavgası adlı kitabında altını çizdiğim yerleri paylaştım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.